2 saattir bununla uğraşıyorum. Böyle oldu. Ver baba, içini göstereyim. Evet. Şöyle. İki tane küçük büyük pencere var. Şu büyük, şu küçük. İşte şöyle benim sığacağım kadar. Şöyle bir LG var. Açıp kapatabildiğiniz. Yani çok çok iyi bir ev oldu bence. Şöyle bir çatısı var. Şuraları bilerek kesmedim. Buradan yardım alarak şu şeyi yaptım. O yüzden böyle oldu.